Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sandviç yapacağız. Malzemelerimiz ekmek, dolmalık biber, domates, marul ve peynir. Arkadaşlar, biz bu malzemeleri tercih ediyoruz. Siz istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Önce ekmeğimizi açıyoruz. İşte böyle bastırıyoruz, bastırıyoruz içindeki şu minik şeyleri. Sonra da şöyle birazcık daha açalım arkadaşlar. Açalım. Önce en alta biraz marul koyalım. Bakın marula. Şöyle bir tadına bakalım. Marulu koyduk. Sonra üstüne peynir. Peyniri katlayıp koyuyoruz hemencik. Katladık ve koyduk. Bir parça peynir koyduk. Bakın arkadaşlar. Şimdiden lezzetli görünüyor. Sonra üstüne birazcık dolmalık biber koyalım arkadaşlar. Tadına bakalım. Çok güzel. Arkadaşlar, en üstte de birazcık domates koyalım arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Siz de benim gibi böyle bir sandviç yapabilirsiniz. Şimdi de ekmeği ama kapatmamız lazım. Ondan sonra videomuz bitiyor. İşte kapattık. Bakın. Çok güzel değil mi?
Tıpkı su balonlarına benzedi. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.